Herkese merhaba. Ben Alparslan Hoca. Fransızcadan Türkçeye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 91. videosuyla karşınızdayım. Bu seride toplam 100 tane video var. Her videoda 3 farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Toplamda 300 cümle çalışıyoruz. Daha önce aynı çalışmayı Türkçeden Fransızcaya olarak yapmıştık. Onu çok oldu tamamlayalı. İsteyenler o seriyi de izleyerek çalışabilirler. Çok faydalı olur. Cümle tercümesi yaptığımız seriler sayesinde çok fazla kelime, terim, deyim, atasözü öğrenmiş oluyorsunuz. Ayrıca pek çok farklı fiil ve fiillerin farklı zamanlarda çekimlerini görmüş oluyorsunuz. Sonrasında farklı kipler geçiyor. Emir kipi, istek dilek kipi gibi. Ayrıca en önemlisi belki bu, tercüme mantığını görmüş oluyorsunuz. Yani bir cümle nasıl tercüme edilirden yola çıkarak ileride metin tercümeleri de yapacağız. Çok fazla dil bilgisi konusu geçiyor. Fiiller, zamanlar, dil bilgisi konularının sadece bir kısmı. Sıfatlar, sıfatlara yapılan akorlar, zarflar, sıfat cümle içinde nerede kullanılır, zarflar neyi nitelendirir? Hepsini görmüş oluyoruz. Fransızca çalışanlar, Fransızca öğrenmek isteyenler için bu serilerin çok faydalı olacağını düşünüyorum. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi uzun bir cümle. Ancak şunu düşünmeyin. Cümle ne kadar uzunsa tercüme etmesi o kadar zordur. Kısa bir cümleyi çok kolayca tercüme ederim diye düşünmeyin. Zira cümlenin yapısı yani gramatikal yapısı, içinde geçen fiiller, terimler, kalıplar önemli. Bu seride ne kadar uzun bir cümleyle karşılaşırsak o kadar iyi zira o kadar çalışacağımız, göreceğimiz öyle var demektir. Cümlemizi bir okuyalım. La pauvreté, ce n'est pas avoir assez d'argent pour répondre à ses besoins de base en nourriture, en vêtements et en logement. Cümlenin başındaki la pauvreté'yi alalım. Zaten feminin bir sözcük. Fakirlik demek. Cümlelerde geçen bu la povrete gibi kelimeleri ayrı bir deftere yazarsanız yani kendinize bir kelime defteri hazırlarsanız harikulade olur. Şimdi burada bir prezentatif var. Şuraya alalım. Prezentatif S Türkçe bu karşılığını veriyor. Bakın burada da etrim bir çekimi var. Bu dur. Şöyle şöyle dir gibi düşünebiliriz. Burada nö var ve pa var. İkisi yan yana. Neden? cümle içinde çekinmiş bir fiilin iki tarafına gelmemiş. Pek tabii yine olumsuzluğu veriyor. La negasyon. Nöpa olumlu bir cümleyi, düz bir cümleyi olumsuz yaptığımızda değil, değildir gibi bir karşılığı Türkçe'ye veriyor. Yanında pek tabi mastar olarak kalmış bir fiil var. Avuar sahip olmak demek. Yanındaki ese Hatta asedö diye alalım. Türkçe'ye yeterince karşılığını veriyor. Onun yanında lerjan var. Lerjan para demek. Eski dönemleri düşünürsek metal para, sikke gibi karşılıkları Türkçe'ye veriyor. Sonrasında bir prepozisyon var. Prepozisyonun Türkçesi edat, Türkçe'ye için karşılığını veriyor. Pur'dan sonra bir prepozisyondan sonra Fiil varsa ancak mastar olarak kalabilir. Yani çekilmiş bir fiil gelmez. Repond fiilinin aldığı prepozisyon a. Bir şeye, birine cevap vermek demek. Repond a. Sonrasındaki s ise bir mülkiyet iyilik sıfatı. Hadi şuraya alalım. Şöyle. S mülkiyet sıfatı. Mülkiyet sıfatının Fransızcası adjektif, adjektif sıfat demek zaten. Posesif. Mülkiyet sıfatları konusunu bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler izleyip çalışabilirler. Mülkiyet sıfatları da sıfat oldukları için gönderme yaptıkları, nitelendirdikleri ismin durumuna göre akorlanır, değişirler. Şimdi S mülkiyet sıfatı onun çoğul bir şeyi karşılığını verir. Hemen yanında zaten bezven var ve çoğul gördüğünüz gibi. Şuraya alalım. Bezven ihtiyaç demek. Çoğul olduğuna göre ihtiyaçlar, ihtiyaçları gibi düşünebiliriz. Bezven dübes. Burayı bütün olarak alalım. Türkçe karşılığı temel. Onun yanında yine bir prepozisyon var. Yani edat var. An prepozisyonu Türkçe'ye de da. E a. Den dan karşılıklarını verir. Pek tabi cümleye bakacağız. Hangi karşılığı verdiğini bulmak için. Bakalım burada ne var? An nuritür var. Nuritür gıda. Beslenme. Besin karşılıklarını Türkçeye veriyor. Virgülden sonra tekrar bir açıklama var. An prepozisyonu tekrar ediyor. Şuraya çekelim zaten söyledik. Ama burada wetman var. Wetman kıyafet demek. Kıyafet, giysi. Giyim diyebiliriz. Sonrasında bir bağlaç var. E bağlacının Türkçesi ve, çok kolay. Ve an prepozisyonu bakın tekrar ediyor. Onu da hatta şuraya kadar çekelim. Zira karşılığını yazdık. Son olarak da lojman var. Zaten Türkçeye gelmiş birazcık farklı da olsa kullanılan bir kelime. Lojmanın Türkçesi konut olabilir, ev olabilir, lojman olabilir direkt olarak. Hatta cümleye göre barınma, barınak da olabilir. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Zamanının da prezentatifteki et çekiminden yola çıkarsak le présent ya da présent de l'indicatif Türkçe'ye hem geniş zamanı hem şimdiki zamanı veren zaman olduğunu anladık. Artık şuradan tercümesini yapabiliriz. Önce la pauvreté'yi alalım. Yani fakirlik. Virgülü koyalım. Şimdi fakirliğin tanımını yapacağız. Önce nuritürü alalım. Nuritür beslenmeydi. Beslenme. An prepozisyonunu alalım. Beslenmede. Tekrar virgül koyalım. Vetmanı alalım. Giyim demiştik. Giyim. An prepozisyonunu yine alacağız. Giyimde. Şimdi buradaki bağlacı alalım. Ve. Lojman neydi? Barınmaydı. Barınma. An prepozisyonu burada da var. Barınmada. Şimdi bas temel. Biz when ve s adjektif posesifini yani mülkiyet sıfatını birleştirelim. Temel ihtiyaçlarına diyelim. Şimdi repond fiilini aldık. İhtiyaçlarına derken a prepozisyonunu da verdik. Pur'la da birleştirelim. Temel ihtiyaçlarına cevap vermek için asayı alalım. Yeterince neye? Lajan. Paraya. Paraya. Şimdi avuar alalım. Sahip. Ol. Ama burada nöpa var. Bir de dirdir karşılığı olan et çekimi var. Sahip. Olma. Mak. diyelim. Şimdi yaptığımız tercümeyi bir okuyalım nasıl olmuş. Fakirlik, beslenmede, giyimde ve barınmada temel ihtiyaçlarına cevap vermek için yeterince paraya sahip olmamaktır. Şimdi cümlenin ne söylemek istediğini anladık. Konteksten, yapıdan kopmadan, cümlenin gramatikal yapısından kopmadan daha doğru aktarmak için birkaç değişiklik yapabiliriz. Mesela şuradan Birazcık silelim. Buradaki içini de silelim. Öncelikle şuraya cevap verecek diye bir değişiklik ekleyelim. Sonra şuraya da fakirlik insanların buraya böyle bir ekleme yapalım. Bu şekilde bir okuyalım. Fakirlik insanların beslenmede, giyimde ve barınmada temel ihtiyaçlarına cevap verecek yeterince paraya sahip olmamaktır. Son olarak şuradaki olmamaktırı birazcık değiştirelim. Olmamalarıdır diyelim. Bakalım şimdi nasıl olmuş? Fakirlik, insanların beslenmede, giyimde ve barınmada temel ihtiyaçlarına cevap verecek yeterince paraya sahip olmamalarıdır. Sanıyorum böyle çok daha iyi oldu. Yine ben olsam böyle tercüme ederdim gibi yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Onları da konuşabiliriz. Şimdi ikinci cümleye geçelim. Geldik videonun ikinci cümlesine. Konunun devamı yani birinci cümlenin devamı. La pauvreté d'un individu et étroitement lié à l'absence d'emploi. Şimdi pauvreté'yi çıkartmıştık. Neydi karşılığı? Fakirlikti. Onu bir yazalım. Hemen yanında bir de prepozisyonu var. The prepozisyonu yani edatı Türkçeye temel olarak den, dan karşılığını verir ama cümle içinde tamlama görevi görüyorsa o zaman Türkçeye nin, nın karşılığını verir. Zaten burada açılımı da geliyor. Ne var? En individu var. Türkçeye birey, fert kimse hatta kişi diye tercüme edebiliriz. Hemen yanında çekilmiş bir fiil var. Demek ki cümlenin öznesi buraya kadar olan kısımdı. Fiilimiz être fiili yani olmak fiili ve prezanda çekilmiş. Bunu present present de l'indicatif diye söyleyebiliriz. Şimdi être fiilini prezanda çektiğimizde Türkçe'ye dir dir, yim, yım, sin, sın karşılıklarından birini şahıs zamirine, özneye bağlı olarak vermesi lazım. La pauvreté d'un individu, bir bireyin fakirliği bunu il gibi düşünürsek ya da la pauvreté olduğu için er gibi düşünürsek zaten değişmiyor. Türkçeye et çekimi, et fiilinin present çekimi dir, dir gibi bir karşılık verecek demektir. Fiilin hemen yanında bir tane zarf var. Et ruatman sıkı, yakından yakın olarak gibi bir karşılığı Türkçeye veriyor. Şuraya da yazalım zarf diye. Zarfın Fransızcası adverb. Adverb eril bir sözcük. Zarfın hemen yanında liye var. Şimdi önce fiili şuraya bir yazalım. Liye bağlamak, birleştirmek demek. Zaten hem bu videolarda hem de fiil çekim videolarında size hep söylediğim bir şey var. O da la, liaison. Liaison'un Türkçesi ulama. Aslına bakarsanız bağlama, bağlantı diyebiliriz. Zaten iki farklı sesi birbirine bağlıyoruz. Cümledeki durumumuz şu. Burada çekilmiş bir fiil zaten var. Bu liye nereye bağlı? Şimdi sonunda bir ö olduğuna göre daha önce geçen feminin bir sözcüğe gönderme yapıyor olması lazım. O da burada yani fakirlik. Nasıl çıkartacağız? Aslında hiç de zor değil etre bir alalım. Etre. Hemen yanına liyeyi ekleyelim. Feminin bir şeyden bahsediyorsak sonuna bir ö eklememiz gerekir. Ve yanında da bakın burada bir a prepozisyonu var. A prepozisyonu Türkçe'ye y ya d da karşılıklarını veriyor. Şuraya alalım. Et liye a e bağlı olmak diye Yazalım ve bu şekilde düşünelim. Şimdi şurada yazdıklarımızı hemen bir çerçeve içine alalım şöyle. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Bu bizim ek bilgi işaretimiz. Sonrasında ne var bakalım? A'dan sonra lapsans var. Lapsans yoksulluk eksiklik karşılıklarını Türkçeye veriyor. Bu arada l'absence sözcüğü de feminin bir sözcük. Burada yine bir de preposisyonu var. Burada anlatmıştık. Türkçe'ye denden karşılığını ama tamlama görevi görüyorsa nin'nin karşılığını veriyor. Son olarak burada amplua var. Şöyle bir yazalım. Amplua eril bir sözcük. İş meslek karşılıklarını Türkçe'ye veriyor cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Artık şuradan tercümesini yapabiliriz. Önce buradaki belirsiz artikeli bir alalım. 1 individu kişi diye tercüme edelim. Bir kişi the prepozisyonu tamlama görevinde bir kişinin la pauvreté fakirliği Şimdi şuraya bakacağız. emploi iş Lapsans iş eksikliği, işin eksikliği gibi bir karşılık veriyor. Onun işinin olmamasına diyelim. Bir kişinin fakirliği, onun işinin olmamasına. Etruatman yakından buradaki a prepozisyonunu olmamasına derken verdik. Yakından şimdi liyeyi alalım bağlı et çekimiyle birleştirelim. Bağlıdır diyelim. Bir bakalım nasıl olmuş önce. Bir kişinin fakirliği onun işinin olmamasına yakından bağlıdır. Cümlede anlatılmak isteneni Türkçeye aktardık ama birazcık değişiklik yaparak daha güzel bir şekilde çevirebiliriz. Şimdi şuradan birazcık çıkartalım. Şurayı da çıkartalım. Şöyle yazsak nasıl olur? Bir kişinin fakirliği onun işinin olmamasıyla olmamasıyla yakından bağlıdır değil de alakalıdır desek. Nasıl olur? Bir de böyle okuyalım. Bir kişinin fakirliği onun işinin olmamasıyla yakından alakalıdır. Sanki böyle daha güzel oldu. Bakalım üçüncü cümle bu ilk iki cümleyi takip ediyor mu? Geldik videonun üçüncü ve son cümlesine. Üçüncü cümle ilk iki cümlenin devamı. L'obtention d'un diplôme augmente la probabilité de trouver un emploi. Şimdi, obtansiyonu ben bilmiyorum. Ama ona yakın onunla ilgili olabilecek ne var diye düşünüyorum. Mesela obtenir fiili var, onu biliyorum. Obtenir elde etmek demek. Başka ne karşılıkları verebilir? Obtönir fiili. Mesela erişmek karşılığını da Türkçe'ye verir. Sonra obtönir ön diplom diye de bir yapı var. Onu da biliyorum. O da bir diploma almak almak gibi bir karşılığı veriyor. Hadi bunu mezun olmak, bir mezuniyeti olmak gibi de düşünelim. Şimdi cümleye bir geri dönelim. Bakalım burada ne vardı? Zaten burada bir ön diplom var. Diplom, diploma demek. Hemen şuradaki öğeyi de biliyoruz. Onu da bir yazalım. Buradaki dö prepozisyonu Türkçe'ye den dan karşılığını veriyor. Önceki cümlelerde geçti. Ama tamlama görevi görüyorsa Türkçe'ye nin, nın karşılıklarını veriyor. Opt öneri biliyorum. Optansiyonu buradan akıl yürüterek bulmaya çalışırsam şöyle sonuçlara ulaşıyorum. Ob tansiyon sahip olma, elde etme, erişme gibi anlamları veriyor olmalı. Cümlenin diğer öğelerini de bulup anlamını çözdükten sonra doğru bir şekilde yansıtmaya çalışırız. Şimdi şuraya bakalım. Burada çekilmiş bir fiil var. Şuraya alalım. Zaten fiil kolay bir fiil olarak görünüyor. Zira öerle bitiyor olması lazım. Ogümante artırmak demek çoğaltmak anlamını da Türkçe'ye verir. Hatta isim halini de yazalım. Logmentasyon Zaten sesten anlamışsınızdır. Feminin bir sözcük. Logumentasyon artış demek. Şuraya ekleyelim. Fiil prezanda çekilmiş. Prezan, prezan döle diyebiliriz. Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veren zaman. Şimdi yazdığımız ek bilgileri bir çerçeve içine alalım şöyle. Karışmasın. Ek bilgi işaretimizi şöyle koyalım, şurayı da alalım. Bu da bir ek bilgi. Bunu da bir ek bilgi işaretiyle birleştirelim. Burada la probability var. Probability, olasılık demek. Burada yine bir de prepozisyonu var. Prepozisyonun Türkçe'si edat. Ha şununla da karıştırmayın. Bakın la prepozisyon edat demek ama la proposition cümle demek. Başka geçtiği cümleye bakmamız lazım pek tabii. Teklif, öneri gibi karşılıkları da verir. Şimdi hemen burayı da bir çerçeve için alalım. Hatta şöyle ek bilgi işaretimizi koyalım. Dö'ye geri dönelim. Dö Türkçe'ye dendan tamlama görevi görüyorsa nin'nin nin karşılıklarını veriyor. Onun yanında mastar halinde kalmış bir fiil var. Truve bulmak demek ve cümlenin sonunda da emploi var. Yani emploi iş demek. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Hadi şuradan tercümesini yazalım. Şimdi en diploma alalım. Bir. Diploma. Şimdi l'obtention de var. Bunu nasıl yansıtacağız? Bir diploma ya sahip olmak diyelim. Bir diplomaya sahip olmak. En bir emploi iş. Truve bulma. La probabiliteyi alalım. Olasılığını... Augmented'in present çekimi ile birleştirelim. Artırır diyelim. Nokta koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Yine bir defa okuyalım. Bir diplomaya sahip olmak, bir diploma sahibi olmak, bir iş bulma olasılığını artırır. Fena olmamış. Belki buradaki biri çıkartabilirdik. Yani bir diplomaya sahip olmak, iş bulma olasılığını artırır diyebilirdik ama bu şekilde de cümlemizin tercümesi fena olmadı. Ve la fin de la video geldik videonun sonuna. Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 91. videosunu tamamladık. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Zira daha farklı konularda yüzlerce video ekleyeceğim kanala. Pek çok farklı konuyu çalışacağız. Sormak istedikleriniz olursa yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.